I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if
Bişkek'te böyle şehirlerin arasında orman gibi parklar var. Böyle şimdi burada da bir anıt var. Mesela bu anıt, arkamda gördüğünüz anıt Çernobil adına 1986 Çernobil faciası adına yapılmış bir anıt. Bu şekilde şöyle orman gibi parklar var. Türkiye'deki park anlayışından biraz daha farklı buradaki park anlayışı. Yani çocuklar için oyun parkı değil de daha çok dinlenebileceğiniz, insanların dinlenebileceği böyle ormanlık küçük alanlar. Yani çok da küçük değil aslında. Böyle parklar, ormanlık alanlar.
you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart.
Evet, şehirlerde parktan parka dolanıyordum. Şimdi şöyle bir stadyum buldum. İçeriden şuradan daldım girdim. Aa, şu an nereye geldiğimi bilmiyorum. Yaşlısı var, genci var. Herkes futbol oynuyor gibi bir şey. Şurada bir dayı var. Futbol oynuyorlar. Şurada genç birisi var. Anlamadım, bunlar herhalde şehir takımları mı acaba, kendi aralarında mı maç yapıyorlar? Neyse biraz şimdi burada oturdum, dinleniyorum. Hem de biraz maç izlemiş olurum.
Böyle bir şeye denk geldim. Az önce Çernobil vakası adına yapılmış anıtın olduğu parkın hemen yanındayım. Şöyle bir stadyuma geldim. Yanlışlıkla hiçbir stadyum olduğunu bilmiyordum. Şimdi maç başlıyor. Abi şurada bu adam acaba bunların antrenörü falan mı ya? Koçu falan mı? Bilmiyorum. Çünkü çocuklar genç, adam yaşlı. Aynı takımda değillerdir herhalde. Evet, maç başlıyor. Şu abi de onlardan galiba. Şu sarı, kırmızı, siyah olan takımda bayağı fazla Rus var. Diğerleri de hepsi Kırgız. Pembeli olanlar.
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there tonight.
Çok fazla küçük sinek var. Rahatsız etti. Gidiyorum. Ama Bişkek'te de maç izlemedik demeyiz. Neyse, Bişkek'te, Kırgızistan'da da maç izledik, gördük. Sanırım Bal Ligi falan bunlar. Çok futbolla alakam yok ama öyle. Seyircisi çok olmadığına göre ya da keyfine yapıyorlar, bilmiyorum. Hemen bu sahanın girişinde de böyle bir Lenin heykeli var. Yine bu sahada Sovyetler'de yapılmış bir saha sanırım. Şurada basket potaları falan var çünkü eski bayağı. Böyle de bir Lenin heykelinin arkasında futbol sahası.
This life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were It's all the things you never show.
Burası Bişkek'te sıradan bir kaldırım. Şurada ana yol var. Burası da iki şeritli yol kadar bir kaldırım. Şu ortada da şöyle bir yeşillik alan var. Yol ile kaldırımı ayıran. Evet, bugün 1 Haziran Çocuk Günüymüş. Ben de bugün öğrendim. Şu an meydandayım. Meydan bu şekilde. Türkiye'deki 23 Nisan'ın buradaki hali 1 Haziran. Şurada çocuklar gösteriye hazırlanıyor ya da oldu bitiyor bilmiyorum. Herkes izliyor. Bu şekilde buradan ambulanslar falan hepsi önlem almış. Böyle bir şey. Çocuklar eğleniyor. Şöyle bütün meydanı süslemişler. Evet, şöyle trenler geziyor, çocukları gezdiriyorlar. Bu şekilde.
Things I want you to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.